Herkes Allah'ı biliyor, herkesin imanı var ama iman var, iman var. Nasıl bir Allah'a inanıyoruz? Veya imanımızı bir sorgulayalım. Cenab-ı Hak bir ve var demek kafi midir? Bu büyük olay ve hadisat sahipsiz olabilir mi? Tesadüf olabilir mi? Başıboş olabilir mi? Sadece sebeplerle bunu izah etmek mümkün müdür arkadaşlar? Sebepleri müsebbip kabul ederek olaylara yaklaşmak imandan nasibimizin azlığını gösterir. Evet, iman var ama o iman insana tesir etmezse. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Şimdi iman güven demek, emniyet demek, sağlamlaşmak demek. Yani insanın güven ve itimat ettiği bir şeyi bilmesi, tanıması, onunla mutmain olması demektir. Bu bilme ve tanıma, güven ve itimat kime olursa emniyet ona göre farklı oluyor. Güven ona göre farklı meydana geliyor. Mesela Allah'a inananlar, Cenab-ı Hakk'ın zatına, sıfatına, kainatta tecelli ettirdiği esma-i ilahiyeye ve onun icraat-ı ilahiyesine inanan insanların hadisata, aleme bakış açısı çok farklı oluyor. Ama buradan nasibini almayan, hadise ve olaylara tabiat gözüyle bakan, sebepler canibinden değerlendiren veya doğa olayı nazarıyla bakan insanların da güvenleri, itimatları ve emniyetleri sarsılıyor. Onlara göre de farklı oluyor. Şimdi mümin Allah'a iman ediyor. İman ediyor ama imanda mertebeler var. Nasıl bir iman? Muhyiddin Arabi Hazretleri Fahrettin Razi'ye Allah'ı bilmek, varlığını bilmenin gayrıdır diye ifade etmiş. Yani sadece Allah'ı bir bilip bu mükevvenatın onun tarafından yaratıldığını kabul etmek de bir imandır. Ama olay ve hadisada marifet canibiyle bakma, iman gözlüğüyle bakma, sebep sonuç ilişkilerini bulma, olan hadisat ve olaylarla Cenab-ı Hakk'ın münasebetini kurma, ondan ibret dersleri almak, Ve marifet iklimimizi geliştirmek de ayrı bir imandır. Ayrı bir bilgidir. Biz buna tahkiki iman diyoruz. Hani imanda mertebeler var ya, taklidi iman var, örften gelen imandır. Atamızdan babamızdan nasıl duyduk? Kabulleniyor. Bu da bir imandır. Mesela bir aynada güneş görünür. Aynanın içindeki o cilve güneşi gösterir. Ama o cilve etrafında gezegenleri bulunduran güneşin yaptığı işi yapabilir mi? Yapamaz. Buna taklidi iman gözüyle bakabiliriz. Tahkiki iman ise üç mertebedir. İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakindir. Hakkal yakin mertebesinde iman sahibi olan insanlar her hadisede rahmet ilahiyenin, hikmet Rabbaniye'nin izini, özünü, yüzünü görür. Başkalarında olduğu gibi hadisatın tesiri altında ezilmez. Ruhunu perişan etmez. Mesela bu hadisede, bu olayda, bu imtihanda cesetlerimiz, bedenlerimiz hasta olduğu gibi ruhlarımızı da hasta etmeyelim. Allah'a güven ve itimat noktamızı gözden geçirelim. İman hakikatlerini okuyalım. Okuduğumuz iman hakikatleri sayesinde musibeti manen karşılayıp hastalığın da inşallah hafiften geçmesine sebebiyet verebiliriz. Hastalık vücudumuzu kaplarken ruhumuzu da kaplamasın, onu da teslim almasın. İnsan maddi ve manevi iki varlıktan meydana, iki özellikten meydana geliyor. Manevi olan hususiyetlerimiz manevi gıdalarla beslenir. Mesela mideyi biz maddi gıdalarla besleriz. Yemeyen insan aç kalır, vücudunun gelişmesini temin edemez, hayatta kalamaz. Bu maddi meseledir. Ama insanın kalbi, ruhu, aklı, vicdanı, sırrı, kafası bu gibi latifeleri ve duyguları maddi gıdalardan değil, manevi gıdalardan istifade eder. Mide aldığı besini kan vasıtasıyla hücrelere gönderip onları büyüyüp geliştirip çoğalttığı gibi ruhumuzla alakalı manevi gıdalar da latifelere gider. İnsanın maneviyatının, emniyetinin, itimadının, salabetinin ayakta durmasını temin eder. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretlerinin iman meselesindeki bazı yerlerini inşallah Mesnevi Nuriye'de okuyacağız. Yani bu olay ve hadisede iman açısından nasıl bakmalıyız ve Allah'ı bilme ve tanıma dediğimizde neler anlamalıyız? Mesela şimdi Cenab-ı Hakk'ı bilmek ve tanımak. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir miraç yolculuğu yaptı. Neydi o? Meratib-i kemalatta seyr-i sülûktü.
Yani kainatı tefekkür etti, tezekkür etti. Hadisatla karşılaştığında hamd etti ve şükretti. Hayret mertebelerinde mertebe kat etti. Bu neydi? Cenab-ı Hakk'ı bilmenin ve tanımanın manevi bir boyutu idi. Mekan değil, makam meselesi idi. Şimdi herkes imanı herkes Allah'ı biliyor, herkesin imanı var ama iman var, iman var. Nebatat dediğimiz zaman yonca da nebatata girer, çınarlar da nebatata girer. Yani yonca da der ki ben de o cinstenim, ben de nebatat grubu içerisindenim. Çınar da aynı şeyi söyler. Ama bir yoncanın altında 4 karınca barınır. Bir çınar ağacının altında 1000 kişi, 2000 kişi piknik yapar. O da bitki, bu da bitki. O da nebatat, bu da nebatat. İmanda da böyle mertebeler vardır. Avamın imanından tutun, havassin imanından, alimlerin imanından, salihlerin imanından, evliyaların değil mi? Asfiyaların, sahabelerin, peygamberlerin imanına kadar imanda mertebeler vardır. İki şey doymaz. Bir tanesi imanda doyum söz konusu değildir. Tefekkürde git gidebildiğin kadar. Marifet kapısı çok açıktır, bitmez tükenmez bir hazinedir. İkincisi ubudiyette son yoktur. Dolayısıyla Cenab-ı Hak yarattığı insanlara kendine iman etmeyi emretmiş. Altı esas ayrı. Başka zaman onun inşallah sohbetini yaparız. Burada bizim meselemiz nasıl bir Allah'a inanıyoruz veya imanımızı bir sorgulayalım. Cenab-ı Hak bir ve var demek kafi midir? Bir insandaki imanın keyfiyet ve derecesi onun amelinden sudur eder. Helallere, haramlara yaklaşımından, ibadet noktayı nazarındaki hassasiyetinden, değil mi? Günahlara karşı tavrından, takvasının yüksekliğinden, beşeri münasebetteki hak hukuk meselelerinden bu fiil var olan imanın dışarıya yansımalarıdır. Eğer burada arızalar ve zikzaklar varsa imanımızın keyfiyet ve mahiyetini, değerini gözden geçirmek mecburiyetindeyiz. Rahmetli Kırkıncı hocam derdi. Çok iyi bir saatim var ama bir hatası var. Nedir? Çalışmıyor. Ne anlamı var şimdi bunun? Çok mükemmel bir radyom var ama bir kusuru var. Çalmıyor. Çok iyi bir sazım var ama bir kusur var. Telleri kırık. Evet, iman var ama o iman insana tesir etmezse, iman varlığını hissettirmezse, insan o iman keyfiyetini, Allah'la münasebetini gözden geçirmek mecburiyetindedir. Salih ameller imanın arkasından gelir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de nerede illellezine amenu der, arkasından ve amilü salihat, bak ezberlemişiz. Hemen salih amel. Salih amelin keyfiyeti, derinliği İmanın derinliğinden, keyfiyetinden haber verir. Önce imanımızı, Rabbimize nasıl iman ettiğimizi bir düşünmemiz lazım. Nasıl biliyoruz Allah'ı Celle Celaluhu? Şimdi Cenab-ı Hak var ve bir. Onun varlığı hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şeye ama. Bu noktada mahlukat ondan sonsuz uzaktır. O da mahlukattan uzaktır. Mahiyet itibariyle. Mesela Cenab-ı Hakk'ın zatında, sıfatında, esmasında, şuunatında misli, benzeri, zıddı, niddi yoktur. Yek ve tektir, yektadır. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ı tarif eden çok külli ayetler vardır. Ama bu ayetler içerisinde en kısa, en külli tarif eden bir ayet var. Leyse kemisli şeyün. O hiçbir şeye benzemez. O hiçbir şeye benzemez. Yani haşa insan kendine bakıp, işlerine bakıp, muamelatına bakıp, Cenab-ı Hakk'ı kendi işleriyle, mahiyet itibariyle karıştırıp, sebepleri müsebbip kabul ederek olaylara yaklaşmak, imandan nasibimizin azlığını gösterir. Her şey ondandır. Her şeyi o yaratır. Ondan izinsiz hiçbir şey olmaz. Ondan izinsiz bir kar tanesi yere düşmez. Ondan izinsiz yaprak kımıldamaz, gölge hareket etmez. Bütün insanlığı ilgilendiren, imtihana tabi tutan, musibetle her tarafı mahiyeti itibarıyla, değil mi? Zarara sokan, mahiyeti itibarıyla bir nevi inciten bu büyük olay ve hadisat sahipsiz olabilir mi? Tesadüfi olabilir mi? Başıboş olabilir mi? Sadece sebeplerle bunu izah etmek mümkün müdür arkadaşlar? Rabbimizi bilmekte bir kere merhaleyi çok iyi değerlendirmemiz lazım. O hiçbir şeye benzemez. Her zaman söylüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın bilinmesinde ve tanınmasında bize bırakılan yerler var. Bize bırakılmayan, yasaklanan yerler var. İman bazen bilmektir, bazen bilmemek imandır. Mesela Cenab-ı Hakk'ın varlığını bilmek imandır. Birliğini bilmek imandır. Vücuduna inanmak imandır. Bakın. Ama mahiyetlerini bilmemek imandır. Mahiyetler bize kapalıdır. Mesela Cenab-ı Hak maddeden münezzehtir. Müddetten münezzehtir. Zamandan münezzehtir. Şekilden münezzehtir. Suretten münezzehtir. Nasıl bir imanımız var? Buradan bir değerlendirelim. Cenab-ı Hakk'ın gördüğüne iman etmek imandır, farzdır. Ama nasıl gördüğünü bilmemek farzdır. Nasılını havale ederiz. Biz hiçbir şeyin mahiyetlerini bilemeyiz. Onun için deriz Allah görür, gözden münezzehtir.
Çok canlılar vardı ki görür, onların da gözü yoktur. Yarasanın gözü yok. Akrebin gözü yok ama görüyor. Kumandalar görüyor. İlle görmek için göze ihtiyaç yok ki. Biz Cenab-ı Hakk'ı tefekkür ediyoruz. Hangi alanı? İman noktasından bize müsaade edilen alan üzerinde konuşuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın basir olduğuna iman ederiz. Nasıl görürü? Havale ederiz. Orada akıl yürütmek tehlikelidir, şirk olur. Cenab-ı Hakk'ın her şeyi gördüğünü, her şeyi bildiğini, her şeyi işittiğini kabul ederiz, iman ederiz. Nasıl işittiğini, nasıl bildiğini ona havale ederiz. Biz bu bilgileri akılla yaparız. Allah akıldan da münezzehtir. Akıl düşünme aletidir. Allah'a isnat edemeyiz. Düşünen insan acizdir. Bu mükevvenat düşünerek halk edilip idare edilmez. Bu kainatın düşünmeye tahammülü yoktur. Derhal yıkılır. Cenab-ı Hak'tan sonsuz ilim vardır. O insanlar için ilmi öğrenmek açısından bir vasıtadır. Cenab-ı Hak ezelidir. Hayrı ve şerri yaratan O'dur. Her şeyi O yaratır. Ama onun müsebbibi insandır. Sebep olarak insan müdahale eder. Cenab-ı Hak da murad eder, yaratır. Şimdi Cenab-ı Hakk'ı böyle tanımak, her şeyi ondan bilmek, her şeyi ona vermek, mümini ne yapıyor? Rahatlatıyor. Ama burada mesuliyetimizi omuzumuza almak, hadisatın içerisinde sorumlu isek, irademizi yanlış kullanmış, müdahalemiz yanlışsa mesuliyetimizi çekeceğiz. Hem dünyada hem ukbada. Çünkü Cenab-ı Hak bizi imtihana tabi tutmuştur. Kulum murad et, yaratayım. İstemek senden, yaratmak benden diyor. Bu şuurla kadere yaklaşacağız. Cenab-ı Hakk'ı bilmeye bu şuurla yaklaşacağız. Bugün şu olay bir mukadderattır diyebiliriz. Kadersiz hiçbir şey yok. Plan ve program var çünkü. Cenab-ı Hak imtihandan geçiriyor bütün insanlığı. Ama bu plan ve program içerisindedir. Bu şuurlu bir hadisedir. Vazifelidir. Burada mesul ve sorumlu olanlar veya yanlış mübaşeret edenler, yanlış yaklaşanlar maddi ve manevi cezasını çeker. Bu meseleden mesuliyeti olmayanlar bu imtihana maruz kalmışsa Allah indinde mahiyeti itibariyle mükafata dahil olur.